Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition'un 7. bölümüyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu sefer yeni moddayız. Yeni mod çok güzel olacak diye biliyorum. İlk defa deneyeceğim. Evet, başlıyoruz. Niye yarım candan başladık? Vallahi ilk defa oynuyorum ve ananın avradı. Siktir git. Aa. O çok şey ya. Yeni başladım oyuna. Bayağı bir çekmiyordum bayağı bir günden. Arkadaşlar istiyordu okuldan. Çek diyorlardı. Ben de dedim yani zorlamayayım dedim. Çekeyim dedim. Ben de özlerim yani Minecraft'ta falan çünkü oynamadım. Onun için aslında her gün oynuyorum ama nasıl, nereden gideceğiz? Yeme lan. Nereden gideceğimizi de bilmiyoruz. Oradan gideceğiz galiba. O zaman ben kıracağız. Şöyle 10 tane alalım. Ha, sikerim. Tamam. 1 1 2 oldu. 3 5 olsun hadi biraz. Kerhane 5. Nasıl kırmam? Tamam. Arkadaşlar bir tane bir şey keşfettim. Ortadaki çarpıyı görüyorsanız eğer onu buldum, ayarlardan bir şeyler kurcaladım. Ananı sikeyim, bir şey yok burada. Nereden gideceğiz? Ananı sikeyim. Nereden gideceğimizi bile bilmiyorum. Yok. Nereye? Aha. Ha. Lan lan. Aha. Bu ne lan? Su var. Yok. Oho! Aman amına. Oh havuç. Kitap. Sayfa. Lan yanlış ayağımızdan ateş. Anam. Oha, kim vurdu? Ananı sikeyim, okçu. Anam. Neyse arkadaşlar, başka moda geçelim. Ben bu modu sevmedim. Yeni modlarla keşfedeceğiz demiştim. Çok üzgünüm arkadaşlar. Gene geliyorum. Çok üzgünüm. Şunu Ha bu. Evet. Sevdiğim modlardan biri. Ama pigmen falan bulamıyorum. Hani ışınlanma falan vardı. Orada kalmıştım en son. Şuradan kazdım. Gittim. Bir şey buldum. Şuradan aşağı atlayacağız. Ananı sikeyim. Canım full olması lazım. Dolsun. Hadi. Ayarım. Atla. Ananı sikeyim. Dolmadı ya. <laughs> Öleceğim diye korkuyorum. Delirdim, ananı sikeyim. Canım yarım lan. Siktir at. Orospu. Ah, ananı. Git. Git git, koş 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 koş. Koş. Hızlı koş orospu. Ah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Aha canım hızlı oluyor ama bana yemek lazım. Hah. Yemek. Lan. İkinizi döverim. Orospular. <laughs> Öl lan. Öl. Pek. Aşağıya sikeyim. Şu deriden ne yapıyorsun acaba? Şey mi yapıyorsun? Bakalım. Bok. Kitap yapıyorsun galiba. Bu ne lan? Aha. Bir şey buldu. Lan kalkma artık. Ben sizi yaşayamam. Pasta yanmış. Arkadaşlar en son online oynamıştım. Buralara geldiğimde hatırlamıyorum. Gitmiş şu an vardı. Yerde buton var. Gir gir gir. Heh. Evet. Çok güzel. Ben ipucu bulmak konusunda biraz şeyim. Yani nasıl desem iyi değilim. Onun için yorumlarda söyleyin. Buradan git, şuradan git. Ona göre yapacağım. Söylemeyen orospu çocuğu, tamam mı? Evet. Ne kadar çok beğenirsen o kadar çok, ne kadar çok işte like gelirse o kadar çok şey gelecek. Minecraft videosu. Buradan nasıl gideceğiz ya? Allah belanı.
Tamam, buraya kazıp gidelim biz de. 7. bölüm. Evet. Buna. Buraya da kazıyoruz. Evet, kazma oyunu. Kazmak kürek kazarsın. Aha. Kazmak kürek kazarsın. Ananın amına koyan ben seni. Bak. Burada bir duvar var. Hoppa. 2. Hop. 3. Buraya kır. Mecbur da buton yok bizde. Biz fakiriz. Nereden bulalım butonu? Merhem. Sopa var mı ki bende? Stitch istiyor da. Ben ondan nasıl bulacağım? Neyse siktir et. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Ananı amına koyayım ben seni. Sikem gelmişini, geçmişini, sokam gelmişini. Aha. Hoppa. Seksi merdiven. Oh. Koş koş koş. Burayı da mı kazacağız? Ana soktum. Lan buton. Buton değil mi? <laughs> Dur. Düştü mü? Aldım. <laughs> Buton nokta. Hadi bakalım. Kır kır kır. Aa. Aa. Bu ne lan? Acaba buraları mı kazacağız? Deneyelim. Madem büyük yerleri kazalım diyeceğim. Mesela daşşak gibi kazılır. Kazalım. Burada daşşak yok. Ben solu daşşak istiyorum. Lan domuz. Pik. Anam. Ama bana mı saldırıyorsun? Bana saldıramaz. Buton senin yüzünden yere koydum ha. Domuz eti. En faydalısı. Domuz eti almayan götünü sokma bedavadır. Ana sikeyim. Oğlum. Çıldıracağım, nerede gideceğim? <laughs> Ne yapacağımı da bilmiyorum. Öleceğim acaba ben. Sikeleceğim.
Bunları alalım. Göt veren. Burada kapı var ama arka geçiş yok sanıyorum. Burayı kırılarım. Zor kırılıyor ama bok da çıkabilir. Hadi, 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 hadi. Ananın amına koyam. Boşver. Lan. Bir bok yok. Bence buraya gelmekte yarrak yaptık. Buraya bakmış mıydım? Uf bebek. Yarış. Ay! Ay! <laughs> Bebek ya. Oh yeah. Oh yeah. Sex. Oh yeah. Oh yeah. Anam. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Sexy lady, sexy, sexy. Sexy lady, sexy, sexy. Sexy lady, sexy, sexy. Sexy lady, sexy, sexy. Burada bende Minecraft var. Bir git ananı sattığım aman. Bak lan. Lan. Nerede Minecraft'ım? Dur seni amına koyayım. Heh. Bunları mı kıracağız? Anam. Ölürsek var daşşamı yersiniz. E ne yapacağız? Bana taşak var mı? Ha varmış. Koş. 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 Bak yararlı şeyler için sokuyorum size. Değerini bilin. Koş. Yeter anasını sattım. Bence şu mumları deleceğiz ya da anam. Ben kendimi riske atamam. Onun için biraz bebekçe davranıyorum. Şöyle daşak. Letofodes. Osakaro. Dilimometre. Aa. Bok çıktı. Hadi. Şurayı da merak ettim. Nereydi lan o? Heh. He, bura ora evet. Şimdi göstereceğim size.
Şimdi size gösteririm. Aa, burası işte dediğim yer. Ben şimdi nereden çıktım? Buradan çıktım. Oğlum nereden gideceğim? Buradan mı? Cidden ulup yazıyor. Orospu ulup yazsa neyse diyeceğim. Ya siktir git ya. Kaldım bu park orada. Ya bir bok yazmıyor. Siktir git ya. Ah. Sabah akşam oluyor. Ananı sikim düşeceğim sandım. Zaten daha demin oradan gitmedim mi ben? O zaman bir de duvar kazıp gideriz. Değil mi? Doğrusu. Aa, orada şey. Biraz hile yapalım değil mi? Hileci olmazsa orospu olursun derler. Aslında öyle demez de ben dedim. Hii. Ne oldu? Hii. Ne oldu? Aa, bura ışınlanma yeri mi? Ben burayı çok seviyorum bak. Işınlanınca orada Pigman var. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Evet, ışınlanma yeri. İçinde bir bok yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın. 8. videoda, bu kaçıncı videoydu? Hayır, 7. video. 8. videoda bunun devamını izlerseniz takipte kalın. Hoşça kalın beyler.